Herkese merhaba, ne oldu nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere güvenli şifre oluşturma hakkında bilgiler vereceğim. Videomuz içerisinde güvenli şifre örnekleri de bulabilirsiniz. O yüzden vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Sosyal medya hayatımıza bu kadar karışmışken şifreleriniz hala basitse bu videomuz ile güvenli şifreler hakkında bilgiler alabilir ve kendi güvenli şifrenizi oluşturabilirsiniz. Güvenli şifreler bilindiği gibi başkaları tarafından tahmin edilmesi zor ve deneme yanılma yöntemiyle bulunması kolay olmayan şifrelerdir. Şifrenizi hazırlarken yakın arkadaşınız dahi olsa kimseyle paylaşmayın, güçlü ve kırılması zor şifreler oluşturun. Karışık karakterler bu konuda en çok işe yarayanlardır. Yani büyük harf, küçük harf ve rakamları bir arada kullanın. Hatta karakter bile kullanabilirsiniz. Şifre örneği vermek gerekirse örnek yüz elli sekiz ünlem gibi karışık algoritmalar tercih edebilirsiniz. Şifrenizi en az sekiz karakterden oluşturun. Çoğu kişinin kullandığı şifreleri seçmeyin. Mesela tarih okuyorsanız isim bin dört yüz elli üç gibi bir şifre almanız son yapmanız gereken şeylerden bir tanesidir. Tekrarlamalardan mümkün olduğunca kaçının. Sadece sosyal medya hesabınızın güvenliği değil, aynı zamanda e-mail adresinizin güvenliği de çok önemlidir. E-posta adresinizin şifresini güncelleyin. Eğer e-posta adresiniz başkasının eline geçerse Instagram, Facebook ve Twitter gibi hesaplarınızın da şifresi rahatlıkla ele geçirilebilir. Başka cihazlardan hesabınıza giriş yaptıysanız mutlaka güvenli çıkış yapın. Başka bir bilgisayardan hesabınıza giriş yaptığınızda tarayıcınızda beni hatırla kutucuğunu işaretlemeyin. Tüm bunları bildikten sonra kolay hatırlanan güçlü bir şifre oluşturabilirsiniz. Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Tekrar iyi seyirler. İlk örneğimiz cümlelerin baş harfi birleştirilebilir. Örnek olarak bir kahvenin kırk yıllık hatırı vardır. İkinci olarak kelimelerde bazı harfler yerine benzeyen rakamları tercih edebilirsiniz. Örnek olarak başlangıç kelimesi yerine bu şekilde yazabilirsiniz. Üçüncü olarak bazı harfler yerine özel karakterler kullanabilirsiniz. Örnek olarak şifreniz Gülseren on beş yerine bu şekilde yazılabilir. Merak ettikleriniz ve sormak istedikleriniz hakkında yorumlar kısmından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Güvenli şifre oluşturma adımları bu şekildeydi. Açıklama kısmındaki içeriklerimizde çok daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.